Balat ve Fener semtlerinin isimlerini biz son yıllarda dizilerin, filmlerin buralarda çekilmesinden duyduk. Ama aslına bakacak olursanız bu iki bölgenin de çok önemli ve çok eski bir tarihi var. Çok uzun yıllar boyunca Rumlar, Ermeniler, Yahudiler ve Müslümanlar burada beraber yaşamayı başarmışlar. Aynı zamanda bölge, yani çok eski ve tarihi bir bölge olduğu için de pek çok hikayeyi, çok enteresan hikayeyi içinde barındırıyor. Şimdi ben size bölgeyle ilgili birkaç hikayeden bahsedeceğim. Orada bulunan yapılar, birkaç yapıdan bahsedeceğim sizlere. Ama ondan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana çok büyük bir katkı sağlamış olursunuz. Mesela bölgede bana hikayesi çok enteresan gelen Tur-i Sina Kilisesi'nin Hz. Muhammed'le ve Yavuz Sultan Selim'le olan ilişkisini daha önce hiç duydunuz mu? Ya da Sebatay Sevi'nin yine Balat'ta bulunan Ahrida Sinagogu'nda vaaz verdiğini biliyor musunuz? Bir dönemin en önemli ailelerinin ve asilzadelerinin Fener'de yaşadığını daha önce duymuş muydunuz? Şimdi gelin bu önemli bölgenin arka sokaklarına gidelim ve orada neler oluyormuş, neler varmış, nasıl hikayeler varmış bir bakalım. İlk önce Balat'ın isminden bahsedelim. Balat kelimesi Bizans dilinde saray anlamına geliyor. Bölge söylediğimiz gibi çok eski tarihlerden beri yerleşim yeri. Bu Fener ve Balat bölgesi genellikle en eski sakinleri Cenevizliler ve Venedikliler, aynı zamanda da Rumlar. Halil İnalcık'ın İstanbul Tarihi Araştırmaları kitabında yer alan bir bilgiye göre Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra şehrin liman bölgelerine, özellikle Fener olarak adlandırılan bölgeye İstanbul'un yerli Rumlarını yerleştirdi. Fener denilen yerde sadece sıradan Rumlar değil, Laskarisler, Paleogoloslar, Angeloslar gibi Bizans soyluları ikamet etti. Yani Osmanlı devrinde Fener bölgesi aslında yüksek zümrenin, eğitimli kesimin yaşadığı yerlerden bir tanesiydi. Hatta burada yaşayan insanlar genellikle tercümanlık eğitimi almışlardı. Çok dil bilen insanlardı ve Osmanlı Devleti'ne tercümanlık hizmeti götürüyorlardı. Yani şu şekilde de ifade edebiliriz ki Fener bölgesi bir zamanlar Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan kapısıydı. Bölgenin en önemli ve en kalabalık cemaatlerinden bir tanesi Musevilerdi. Bu Kastilya Kraliçesi ile Aragon Kralı'nın evlenmesi neticesinde bu iki kişi bir araya gelince İspanya'daki Hristiyanlık dışı unsurları bir şekilde dışladılar. İşte Engizisyon mahkemelerinde yargıladılar falan filan derken bir şekilde dediğimiz gibi Hristiyanlık dışı unsurları ülkeden gönderdiler. Bunlar da kimlerdi? Müslümanlar ve Museviler. İkinci Beyazıt Müslümanlarla beraber Musevileri de Osmanlı topraklarına aldı ve bu gelen insanlar bugünkü Balat bölgesine yerleştiler. Daha sonra, yani daha önce bu hani İspanya'dan gelen Sefarad Yahudilerinden önce bölgede Romanyotlar denilen bir Musevi Cemaat daha vardı. Bu insanların da şöyle bir özelliği var. Bunlar din olarak Museviler ama Roma devrinden kalmışlar. Orada çok eskiler ve Roma hakimiyeti altında kaldıkları için Romalıların kültürünü daha çok özümsemişlerdi. Hatta Romalıların diline benzeyen de bir dil kullanıyorlardı. Seferat Yahudileri de buraya gelince bu iki cemaat birleşti ve bu Romanyotlar biraz Seferatların içinde erimiş oldular. Daha sonra Kırım Savaşı yıllarında yine bir Yahudi göçü yaşandı. Onun dışında da çeşitli tarihlerde Balkanlardan bölgeye Yahudiler geldi. Zaten sokaklarında gezdiğinizde de pek çok sinagog ya da işte kilise görebilirsiniz. Camilerimiz de var. Çok güzel camiler de var Balat'ın ve Fener'in ara sokaklarında. Şimdi sizlere hikayesi bana çok ilginç gelen Balat Mürsel Paşa Caddesi üzerinde bulunan bir kiliseden bahsedeceğim. Bir kilise yapısından. Bu kilisenin bir farklılığı var çünkü bunun hikayesi Yavuz Sultan Selim'e, hatta Hazreti Muhammed'e kadar dayanıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle, Hazreti Muhammed küçük yaşlardan itibaren amcası Hazreti Ebu Bekir'le beraber büyüdü. Hazreti Ebu Bekir de ticaretle uğraşıyordu ve Hazreti Muhammed de yanında getiriyordu. O tarihlerde bir papaz, bu Saint Katarina isimli bir kilisenin papazı, yani diğer ismiyle Tur-i Sina Kilisesi'nin papazı, Hazreti Muhammed'in üzerindeki bazı alametlerden kendisinin son peygamber olduğunu anlar ve Hazreti Ebu Bekir'i uyarır. Hazreti Ebu Bekir de kervanını, yani Hazreti Muhammed'e bir zarar gelmesini önlemek için, çünkü gittikleri bölgede Yahudiler var ve Hazreti Muhammed'e bir zarar verebilirlerdi. Papaz bu konuda uyarıyor Hazreti Ebu Bekir'i. Hazreti Ebu Bekir de gideceği yere gitmiyor, yolunu değiştiriyor Hazreti Muhammed'i korumak için. Bu olayı yani pek çoğunuz duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Bu olayın ardından çok uzun yıllar sonra Hz. Muhammed peygamber olduktan sonra hicretinin ikinci yılında yine bu kilisenin papazları, Saint Katarina Kilisesi'nin papazları Hz. Muhammed'i tebriğe giderler. Hz. Muhammed de geçmişte yaptıkları iyiliğe binaen kendilerine bir emanname verir. Yani emanname dediğimiz bir anlaşma, bir söz verme. Yani bu kilisedeki insanlar, papazlar rahatlıkla ibadetlerini yapabilecekler şeklinde bir söz veriliyor, bir emanname veriliyor ve o tarihlerde adet olduğu üzere bu emannamenin altına hani böyle bir imza niteliğinde bir el işareti çiziliyor. Daha sonra bu emanname kilise papazları tarafınca uzun yıllar korunuyor ta ki Yavuz Sultan Selim'in meşhur Mısır seferine kadar. Yavuz Sultan Selim Mısır seferine çıkıyor. O kiliseyi buluyor, emannameyi buluyor, öpüp başına koyuyor ve kilise papazlarından bu emannameyi almak istiyor.
Daha sonra bunu alması karşılığında da şöyle bir söz veriyor. İşte İstanbul'da bu kiliseye bağlı, bu kilisenin bir kolu olan bir kilise yaptıracağını, inşa edeceğini söylüyor. İşte o bahsettiğimiz kilise bugün Balat'ta Mürsel Paşa Caddesi'nde bulunan Tur-i Sina Kilisesi'dir. Bu kilise hala Patrikhane'ye bağlı değildir, Sina Başkonsolosluğu'na bağlıdır. Kilisenin kapısında da belli bir döneme kadar bu emannamenin altındaki, anlaşmanın altındaki sembolik el işaretinin kabartması bu kilisenin kapısında duruyordu ve bu kilisenin kapısındaki el işaretinin de Hz. Muhammed'in elini temsil ettiği ifade ediliyordu. Ancak kilisenin şu an kapısında bu kabartma el işareti yok. Bir zarar gelmemesi için sanırım Patrikhane'nin bahçesine kaldırılmış. Yine bölgede yaşanan ve bana gene çok enteresan gelen bir hikayeyi daha sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçi bu hikaye daha önceki yıllarda medyada çok yankı bulmuştu, çok konuşulmuştu ama bir de benden dinleyin istedim. Osmanlı'nın son dönemleri biliyorsunuz ayrılıkçı hareketler başlamış, Balkanlarda kıpırdamalar var, isyanlar çıkıyor. Bu isyanlardan biri de 1821 yılında Mora'da çıktı, Mora isyanı. O tarihlerde tahta 2. Murat var. Sadrazam koltuğunda da Cebe Ali Paşa bulunuyor. Patrikhanenin başında da Patrik Gregorios. Sadrazam Ali Paşa, Patrik Gregorios'un Mora isyanını teşvik ettiği, Mora isyanını teşvik etmek için Rus çarıyla mektuplaştığına dair kanıtlar buluyor. Bu kanıtlar neticesinde de Gregorios'un patriği, Fener Rum Patriğini vatana ihanet suçundan kilisenin orta kapısı, bu giriş çıkışların da yapıldığı bir kapıydı. Orta kapısında asıyor ve Gregorius 3 gün boyunca orada asılmış bir şekilde duruyor. Daha sonra yani Gregorius'un bu orta kapıda asılmasının ardından Patrikhane olayın yaşandığı tarihten 1822 tarihinden bu zamana kadar o kapıyı kapalı tutuyor. O kapıyı hiçbir şekilde açmıyor. Ve bu kapıya Kin Kapısı deniliyor. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Patrikhane'nin bu hamlesine bir karşılık olarak Patrikhane'nin olduğu sokağın ismini Ali Paşa'nın ismini veriyor. Ancak daha sonra bu Patrikhane'nin bulunduğu sokağın ismi Ali Paşa'nın ismiydi ya, o da daha sonraki tarihlerde değiştirilmiş ismi. Hikayesi bana ilginç gelen yapılardan bir tanesi de Ahrida Sinagogu. Ahrida Sinagogu aslında konuşmamızın başında bahsettiğim Romanyotlar tarafından inşa edilmiş. Daha sonra Seferat Yahudileri de burayı ibadethane olarak kullanmış. Yani Yahudi cemaatinin sıklıkla kullandığı bölgenin de eski ve önemli yapılarından bir tanesi. Bu kilisede, bu sinagogun hikayesinde bana ilginç gelen şu ki Sebataycılığın kurucusu olduğu iddia edilen Sebatay Sevi'nin burada İbadet edip vaaz vermiş olması bana son derece ilginç geldi yani araştırma yaparken. Sebatay Sevi de aslında başka bir videonun konusu olacak bir konu. Son derece Osmanlı'nın bir dönem başını ağrıtmış, kendine işte biraz böyle Museviliği Kabalist inançlarla birleştirerek yeni bir din oluşturup kendisinin Mesih olduğunu iddia edip pek çok mürit ve taraftar toplamış bir insan. Daha sonra da kendisi işte bir şekilde Osmanlı'dan kurtulmak için cezasından ya da idamdan kurtulmak için Müslüman oluyor. Ancak iddialara göre faaliyetlerini sürdürmüş ve bir şekilde ölmüş. Bir zamanlar yani Osmanlı'nın biraz başını ağrıtmış bir adam. Kendisi de gelip burada Balat'ta Ahrida Sinagogu'nda vaaz vermiş ve ibadet etmiş bir kimse. Arkadaşlar benim konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer Fener ve Balat bölgesiyle ilgili anlattığım bu hikayeleri beğendiyseniz bölgede farklı hikayeler, çok farklı konular da var. İsterseniz bunları da zaman zaman farklı videolarda yeniden değiniriz, anlatırız. Şimdilik bu kadar.